İzleyecekler.
Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksanıncı yıl dönümü münasebetiyle Türk Evi'nde bir resepsiyon düzenledi. Resepsiyona katılan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yaptığı konuşmada bayramların önemine değindi, terörle ilgili sert ve net mesajlar verdi.
Birleşmiş Milletler'de Güvenlik Konseyi toplantısına katılmak üzere New York'ta bulunan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Türk Evi'nde düzenlenen otuz Ağustos Zafer Bayramı resepsiyonuna katıldı.
Gel, gel, gel beraber. Nerede Cansu biraz
Davutoğlu, bu bayramların gurbette kutlanmasının başka bir özel anlam taşıdığını ifade etti. Davutoğlu, bu tür etkinlikleri milli bilincin çocukların zihinlerine yerleştiği günler olarak tanımladı.
Hepinizin Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gerçekten bayramlar her zaman duygu dolu günlerdir. Ama eğer gurbette kutluyorsanız, vatan hasretiyle kilometrelerce uzakta bir bayramı e, idrak ediyorsanız başka bir özel anlam taşır. Ben bu vesileyle özellikle buradaki e, bazı ailelerimize teşekkür bir borç biliyorum. Cansu'yu, Bensu'yu, İclal'i, Melisa'yı buraya getiren ailelere. Çünkü bu günler milli bilincin çocuklarımızın zihnine yerleştiği günlerdir. Bayramlar, dini bayramlarımız, milli bayramlarımız çocuklarımızla birlikte şenlenir ve çocuklar zihinlerinde onları yerleştirdikçe kilometrelerce uzakta bile olsa Türkiye aşkıyla büyürler.
Unutamayacağı bir anısını katılımcılarla paylaşan Bakan Davutoğlu, Konya'da bayram namazından sonra şehitliğe gittiğinde bir mezarın başındaki Anadolu kadınının kardeşini, amcasının oğlunu ve oğlunu şehit verdiğini gördüğünü söyledi. Davutoğlu son günlerde artan terör olaylarına da değinerek vatanımızı zarara uğratacaklara fırsat vermeyeceğiz diye konuştu.
C H P.